Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü aracımız C-ELYSEE. AdBlue'su bitmiş ve AdBlue kalan kilometre diye uyarı veriyor. 1100 kilometre. 1100 kilometre de kullanmışlar. Şu an aracımız AdBlue'dan dolayı çalışmıyor. Daha doğrusu AdBlue komple tükendiği için kendini kilitlemiş durumda ve o yüzden çalışmıyor. Şurada da gördüğünüz gibi bidon var. Araç sahibi AdBlue'yu tamamlamaya çalışmış galiba. Fakat araba kendini kilitlediği için hiçbir şekilde AdBlue arabayı çalıştırmaya izin vermeyecek. Zaten OBD yeri falan hepsi sökük. Bizim burada bir motorcu abimiz var. Ona gelen bir araç. Gördüğünüz gibi AdBlue uyarısı hep var. Bakın yazıyor zaten. AdBlue ekleyiniz araç çalışmaz. Ve eklemişler. Yarısından fazlasını eklemişler. Fakat araba yine çalışmıyor. Debriyaja basıyorum. Bakın. Hiç kontak yok. Zaten şurada bir uyarı veriyor. No start diye. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Çalıştıramazsın diyor. Bakalım bu araba için neler yapacağız. AdBlue iptal etmeye çalışacağız. Arabayı çalıştırmaya çalışacağız. Deneyeceğiz bakalım. Bu aracımız 1.5 6 ileri. 1.5 BLUEHDİ. Harika bir motor bunlar. 16 valftir diğer motorlara göre. Diğer motorlar 1.6 olanlar 8 valf kapak. Bunlar 16 valf ve 6 ileri. Bu araba zaten kendi doğasında seri bir araba. Güzel. Ve Stage 1 yaptığımızda bile inanılmaz farklar yapıyor. Şimdi işleme başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi online kodlama yaptım. Aracın çalışmasına izin verdim. Şurada hataları yazıyor. Bunların hepsi AdBlue ile alakalı. Üre enjektörü hatası. Kodları zaten Google'da yazdığınız zaman detaylarını veriyor. Birazdan yazılımını okuyacağım ve AdBlue iptalini gerçekleştireceğim. Şu anda sadece AdBlue kullanımına izin verdim.
Bu izin sadece 50 kilometre için geçerli. 50 kilometre sonra yine araba stop edecek ve kendini kilitleyecek. Bir daha çalışmayacak. Evet dostlar. Aracımıza AdBlue sıfırlamasını yaptık. 50 kilometre menzil verdik ve dükkanımıza getirdik. Bu araçlar yeni nesil MD1 diye adlandırdığımız beyinler. Ve bu beyinlere OBD'den yazılım yapmak mümkün değil. En azından şimdilik öyle. Belki ilerleyen zamanda değişebilir. Şunu bir takalım. Şimdi MD1 beyin burada arkadaşlar. Şuradan soketlerini çıkartacağım. Beyni alıp tezgahın üstüne koyacağım ve yazılımını alacağım. AdBlue iptalini yaptıktan sonra yazılımı tekrar geri koyacağım. Şimdi sökmeye başlıyorum. Arkadaşlar, beyni söktük. Şurada beynin kodu yazıyor. MD1CS003. Yeni nesil 2020'nin sonrasında çıkan beyinler MD serisi diye. Cihazımıza bağladık. Kurulumunu yaptık. Şimdi okuma işlemine geçiyorum. Evet, okuma komutunu verdim. Birazdan %1, %2 diye okumaya başlayacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi yazılımını alıyorum. AdBlue iptalini yapacağım. Ve yazılımı tekrar yükleyeceğim. Beyin yerine takacağım. Ve bir daha AdBlue arıza vermeyecek. Bu konuda çok sorulan sorular var. AdBlue iptalinden sonra duman yapar mı? Partikül tıkanır mı? Ya da muayeneden geçer mi? Geçer arkadaşlar. AdBlue iptal ediyoruz. Sanki araba Euro 5 motormuş gibi, AdBlue hiç yokmuş gibi hayatına devam ediyor. Partikülünüz çalışmaya devam ediyor. EGR'niz çalışmaya devam ediyor. Bu işlemi düzenli yapılırsa, bunun bir işlem sırası var. Öyle söyleyeyim. AdBlue iptali düzenli bir şekilde, işlemli bir şekilde yapılırsa partikülde tıkanmaz, EGR'de tıkanmaz, muayeneden de geçerseniz arabada duman yapmaz. Bunu sadece bilinçli olarak yapılması gerekiyor. Düzenli bir yapılması gereken bir metodu var. Onun uygulanması gerekiyor. Ondan sonra yazılımı yaptığınız zaman herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ve bu şekilde DPF, EGR, AdBlue problemleriniz olursa iş yerimize bekleriz. Elimizden geldiği kadar sizlere de yardımcı olmaya çalışırız. Birazdan yüklemesini bitirecek ve biz yazılımı yapacağız. Yazılımı yaptıktan sonra da arabayı çalıştırıp yürüteceğiz. Sizlere bunu göstereceğiz. Arkadaşlar, beyni yerine taktım. Arabada AdBlue ile alakalı herhangi bir arıza vesaire yok. Şu anahtarı bir alayım önce. Şimdi ona bakacağız hep beraber.
Gördüğünüz gibi herhangi bir AdBlue, herhangi bir arıza lambası, hiçbir şey yok. Sizin de böyle sıkıntılarınız varsa partikül, AdBlue, EGR istediğiniz zaman bize ulaşabilirsiniz. Her zaman yardımcı olurum.